Ben para vermesem sen bu işi yapabiliyor musun?
Açlıktan ölürsün köpek diyor. <laughs> Kadir Bey, Kadir Bey.
<laughs> Evet kardeşim.
Türkiye'deki projelerin yapılamamasının önündeki 5 büyük hatayı konuşmuştuk önce.
Evet, evet kardeşim.
Bunların başlık olarak söyledik. İlk önce yöneticiyi söyledik.
Evet.
Yöneticilerin bu projelerin önünde durması, bunları engellemesi gibi gibi bahsetmiştik.
Hı hı. Evet.
Ona zaten yukarıdan ulaşabilirsiniz. Bunun devamı olarak şimdi yatırımcı bu olaya nasıl bakmalı? Biz yatırımcıyı nasıl aramalıyız?
Evet. Şimdi kardeş, şimdi olayı şöyle alalım.
Efendim şöyle.
Sağ olun, sağ olun Ömer Bey.
Allah razı olsun.
Buyurun efendim. Çok ses yapmazsanız.
Evet. Şimdi kardeş, Türkiye'de bu olaylar gerçekten çok karışmış durumda. Yani yatırımcı ne istediğini bilmiyor. Sunan neden o projeyi yapmak istediğini aslında bir nevi bilmiyor. Ticari olarak bilmiyor. İlk önce bunun şöyle geriden başlayıp bir olayı bir aydınlatalım evvela. Ne oluyor Türkiye'de de bu işler olmuyor'yu bir anlayalım. Şimdi birinci seviyede kardeş bir projen varsa senin, bu projenin yatırım alabilmesi için bu projenin ticari bir proje olması lazım. Değil mi? Yani bizim şimdi yatırımcıya gidip abi çok güzel bir oyun yapacağız ama ticari olarak da belki kazanırız, belki kazanamayız gibi bir şeyi anlatamayız yani. Onun için yatırım alamayız değil mi? Çünkü yatırımcının mantalitesinde parayı koyacağım, karşılığında ne alacağım abi dir.
Hı.
Değil mi? Yani biz bir Ar-Ge projesi yapmıyoruz aslında. Hayır hasene işi yapmıyoruz. Biz aslında ticari bir faaliyet yürütüyoruz. Bir oyun şirketiyiz biz. Bir oyun üretmek istiyoruz ve bunu ticarileştirip satmak istiyoruz işin nihayetinde ve para kazanmak istiyoruz.
Hı hı.
Doğru mu?
Bunun içinde Ar-Ge tarafları da olabilir bu arada.
Tabii ki zaten o
Para kazanmayacak yerleri de olabilir. Denedik olmadı diyebilirsin.
tabii ki, tabii ki.
Ha, yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum.
Her zaman bu cepte zaten. Ama mevzu şu. Senin bir kere bir işi anlatabiliyor olman lazım. Yapacağın işi düzgün dokümante edip anlatıyor olman gerekiyor ki karşı tarafta senin kurduğun ticari hamleyi, yapacağın işi senin kadar anlamasa da anlaması gerekiyor.
Hı.
Şimdi burada işi yapan çocuklarda bir eksiklik oluyor. Mesela gördüğüm kadarını söylüyorum. Mesela şöyle. Diyorsun ki mesela neden böyle bir şey yapıyorsun? Bunun bir cevabı olmuyor genelde. Yani ben seviyorum abi bu işi, ondan yapıyorum gibi bir şey oluyor. Hani bak bu soruyu soruyorum. Aslında buna nasıl cevap verilmesi gerektiğini de söyleyeceğim. Çünkü pazarda şu konumda biz şöyle bir target, hedef koyarak şöyle bir iş yapmayı planladık. Çünkü pazarda işte atıyorum bu oyun pazarın %10'unda sevilip oynanabiliyor.
Hı.
Bu %10'un da biz targetladığımız hedef kitlemize göre, yaptığımız şu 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 oyun özelliklerine göre %3'ünün kesin alacağını düşünüyoruz. İşte bu da yaklaşık 2 milyon kişiye denk geliyor.
Hı hı.
Kafadan atıyorum şu anda. Bak bu cevap mı yoksa abi biz bu işi çok seviyoruz abi, yapacağız abi, çok başarılı olacağız abi mi?
Evet.
Anladın mı? Bak burada anlatılırken proje veya hedeflenen, neden burası hedeflenmiş, neden böyle bir ticari hamle yapılmış, ne olmuş bu yapımcı tarafından bilinmiyor bir kere kafadan.
Tabii.
Bu eksi yazıyor. Tamam mı? Böyle düşünebilirsin. Yani ticari olarak nereye konumlandın kardeşim? Bunu çok güzel anlatabiliyor olman lazım.
Ki bu biraz önce bahsettiğim istatistikleri de Newzoo'dan bulabilirsiniz. Buraya da yazmış oluruz.
Tabii.
Aşağıda linklerini bulabilirsiniz. Hani en büyüğü bu.
Tabii.
Herkese bedava olarak açılanlar bunlar.
Normalde 2013'te Newzoo'dan rapor çekmenin bedeli 5000 dolardı.
Evet.
Şimdi bedava mı bilmiyorum ama genelleri bedava veriyorlar.
Yani genellerini bedava veriyorlar. Mesela 2019'daki dünyadaki oyun hacmi ne kadar?
Hı hı.
Şu kadar milyar dolar.
Ha tabii genelleri alırsın.
Ve bunun şu kadarı Xbox'a ait, bu kadarı PlayStation'a ait, bu kadarı PC'ye, bu kadarı mobile, bu kadarı işte bilmem neye diye genel şeyleri veriyorlar.
Hı hı.
Bir de oyun türleri için var bunlar.
Evet.
Hani böyle şeyler var.
Tabii istatistikler var.
Ama tabii hani point and click bilmem ne işte oyununun şu ülkedeki şu yaş aralığındaki oynanma oranı kaçtır? Onu parayla alırsın.
Tamam. Şimdi bir, bu önemli. İki, en çok gördüğüm hatalardan bir tanesi şu. Kaç para tutacak abi bu oyun? Adam diyor ki mesela atıyorum 1 milyon lira tutacak abi diyor. Tamam diyor. Nasıl çıkardın sen bu 1 milyonu? Diyor ki mesela şuna şu kadar maaş vereceğiz. Şöyle bir yer kiralayacağız bilmem ne. Maaşları net ücret üzerinden yazmış mesela adam. Şimdi senin maaş dediğin şey bir adama bir 10 bin lira veriyorsan bir %70 de bunun SSK'sı, vergisi, damga pulu bilmem neyi var.
Tabii.
Aslında sen 17 bin lira ödemek zorundasın. Daha hesap ya baştan yanlış. Aslında senin 1 milyon 700 bin lira istemen gerekiyordu belki. Veya 1,5 milyon istemen gerekiyordu. Kafadan sen 1 milyon istedin. Bu proje battı. 1 milyona yapamazsın çünkü o projeyi.
Evet.
Gibi. Anladın mı? Yani ticari olarak para istiyorsun birinden ve istediğin paranın hesabı yanlış. Yanlış hesaplamışsın ve bu ilk bakışta görülüyor. Düşün. Yani sen şirket kuracaksın, iş yapacaksın. Diyorsun ki atıyorum biz 3 kişi çalışacağız. 10'ar bin lira maaşımız var. 30 bin lira yazmışsın masrafa. Bunu 12 aya çarpmışsın.
Hı hı.
Tamam mı? 360 bin lira yazmışsın maaşlara. İşte bu kafadan çarpı aldı işte. Mesela adam baktı şöyle bir sana baktı.
Aynen öyle.
Bana baktı, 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 baktı.
<laughs>
Baktı ve beyni yandı adamın. Değil mi? <laughs> Fatal error oldu.
Fatal error verdi bir anda.
Fatal error verdi. Demek ki bu da yanlışmış. Yani bizim en çok yaptığımız yanlışlardan biri de neymiş? Bütçeyi düzgün analiz etmemek.
Evet.
Veya bütçeyle ilgili bir tane soru çaktıkları zaman bize böyle apışıp kalmak. Aa öyle bir şey mi varmış abi? Orada öğreniyorsun. <laughs> Anladın mı?
<laughs>
Böyle bir gerçek varmış hayatta. Ki öğrenmeyeceksin orada.
Bu bütçeyi belirlemek için de daha detaylı bir videomuz yine önceden var.
Evet.
Onu da yine buradan ulaşabilirsiniz.
Aynen. Şimdi demek ki bizim bütçelendirmeyi de düzgün yapmamız gerekiyor. İlk önce neydi? Pazar araştırması. Target, yani hedefimiz ne?
Hı hı.
Pazara göre neredeyiz? Neyi hedefliyoruz? İkinci önemli konu ne? Bütçe. Bütçeyi nasıl çıkardığımızla ilgili bir çalışma yapmamız gerekiyor. 3. Pazarlama.
Hı hı.
Düşün ki abi böyle böyle şurayı hedefliyoruz. Şöyle şöyle oluyor, böyle böyle oluyor. Çok güzel. Nasıl pazarlayacaksın bunu? Maliyette de sadece çalışan maliyetleri ve yer kirasıyla bilmem ne var. Pazarlama bütçesi yok işin. Abi yapalım da onu da yapacağız bir şekilde. <laughs> Anladın mı? Hele bir yapalım, sonuna gelelim.
Yani girişte yatırımcıdan o bütçeyi almıyor da olabiliriz. Ama bunun için yine bir vizyon belirlemek lazım. Hani bir yayıncıyla anlaşacağım, bir reklamcıyla, dağıtımcıyla anlaşacağım.
Aşağı yukarı şu kadar tutacak. Eğer hiç dışarıdan hiçbir şekilde daha başka bir yatırımcı almayacaksam, projenin bedeli ve satılacağı her şeyi hazırladıysam bunun bir reklam parasının olması gerekiyor. Düşün ki ben hiçbir yerle exclusive olamadım. O olmadı, bu olmadı, olmadı, olmadı.
Olmadı ne olacak? Ben bunu nasıl pazarlayacağım abi? Bir strateji lazım. Diyeceksin ki atıyorum 1 milyon lira da reklama basacağım. Bu reklamları da şöyle hedefledim. Sosyal mecralardan reklam yaparak yapacağım. Yani sosyal mecradan kasıt burada hem Facebook, Twitter işte bilmem ne, YouTube. Aynı zamanda da şeyler, yayıncılar.
Mesela.
Şu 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 yayıncılara göndereceğim. Onları oynatacağım. Bunlarla ilgili bir bütçe çalışması yaptım. Para isterlerse para vereceğim. İstemezlerse ikili ilişkilerimi kullanacağım. İlişkilerde de şu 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 adamları tanıyorum, bunları kullanacağım gibi gibi.
Evet.
Neyse. Planın neyse.
Böyle bir plan, vizyon oluşturmak, onu sunmak lazım.
Bir plan, bir vizyon. Aynen, ve bunun maliyetini çıkarmak gibi bir şey. Şimdi bunlarda çok büyük eksiklik olduğu için genelde genç çocuklar yatırım almak istediği için, business tarafını hiçbir şekilde düşünmedikleri için, ya bir mal yapalım, bir şey üretelim de abi taştan olsun olduğu için buralar düşünülmüyor.
Hı hı.
Yani ticari olarak neden yaptın oğlum sen bu ürünü düşünülmüyor. Ticari olmak zorunda mı? Bak bir yerde değil. Sen keyfine de oturup bir şey yapabilirsin.
Tabii.
Ama bir yerden eğer para alacaksan bu işin %100 ticari olması gerekiyor. Bak ticaret de şu demek değil. Şunu eşliyorlar hemen Türkiye'de. Ne yani Ubisoft gibi basma kalıp oyun mu yapalım? Oluyor ya. Böyle değil. En ufacık indie game bile olsa sen bunu satmadığın sürece para kazanamazsın.
Hı hı.
Para kazanamadığın sürece de batmak zorundasın. Demek ki neymiş? Ticari olmak zorundaymış %100'le.
Evet.
Sana mekanik olarak Ubisoft'un mekaniğini, ticari mekaniğini kullan demedik.
Tabii.
Sana söylediğimiz şey şu. Ne yapıyorsan yap. İstiyorsan dünyanın en farklı oyununu yapıyor ol. Bir çalışma ve ticari konum gerekiyor buna. Ki sen bunu satıp para kazanabil. Yatırımcınla daha iyi bir ilişki kur, yatırım alabil ve para kazan ki bu işi yapabil.
Hı hı.
Değil mi? Gibi bir durum var. Şimdi bizim genelde bizim taraftaki eksikler böyle böyle eksikler.
Peki bir de bunun yatırımcı tarafı var.
Tabii.
Şimdi ben yatırımcı olacağım.
Hı hı.
Bir projeyi görüyorum. Bunu anlayabiliyor muyum?
Evet. Evet.
Ya da işte sen mesela gösteriyorsun, anlatabiliyor musun?
Evet.
Bu tarafı var bir de işin.
Tamam, şimdi biz anlatma taraflarındaki eksikleri söyledik. Bak bunlara dikkat edin çocuklar.
Hı hı. Evet.
Bunları anlatırken düzgün bir şekilde anlatın dedik. Şimdi yatırım tarafında baba iş çok karışık. Neden karışık? Sen bir projeye bir kere, anlattığın projeye bir kere inanman gerekiyor ve bunu yatırımcıya geçirmen gerekiyor. Bak babacığım, Türkiye'de olan olayı söylüyorum. Yurt dışını boş ver. İnsana yapılıyor. Projeye yapılmıyor aslında. Yani yatırım insana derken yatırımcıda ikili ilişkiler çok fazla kullanılıyor yatırım tarafında. Mesela atıyorum kafadan. Bak şu da bir stratejidir. Böyledir, mutlak gerçek budur diye söylemiyorum. Ben bir tane şirket kurdum baba. Bunu çakmak istiyorum yatırımcıya ben. İçini dolduruyorum. Ne yapıyorum? Şurada basında arkadaşım var. Şurada olay var. Şurada bir var. Haber çıkarttırıyorum şirket hakkında. Mesela bir iki tane de böyle boş iş yapıyorum. Şirket çalışıyor. Değil mi? Bir iki tane iş yapıyorum. Sonra basında da adamlarım var. Çalıştırıyorum onları da. Şöyle şöyle bir şey yaptı. Şuna şuna başladı. Bunu bunu yaptı <laughs> falan filan. Belki bir yerden hasbelkader ödül alıyorum veya ödül aldırıyorum kendime gibi. Düşün. Böyle bir yapı kurduk. Şimdi yatırımcıya gittiğin zaman bu daha göz doldurucu bir şey. Hiçbir şey yapmamaktan.
Tabii. Tabii.
Mesela bunlar da kullanılıyor. Sahte haberler bilmem ne. Her duyduğun habere de inanma yatırımda. Ne demek istediğimi anladın mı?
Hı hı.
Bunların da çoğu fake oluyor.
Yani fake'den kastım şu, çok abartı haberler oluyorlar.
Hı.
Aslında içi öyle değil, sistem öyle değil. Ama şişiriyorlar da şişiriyorlar Türkiye'de. Şimdi yatırımcı tarafı çok belalı Türkiye'de. Çünkü neden? Ciddi anlamda oyunlara yapabilecek profesyonelde yatırımcı yok Türkiye'de. Bu ne demek? Senin anlattığın sound'u, hikayeyi, element of surprise'ı, oyun mekaniğini, ticari hamleni anlayabilecek adam yok. Anlamak zorunda mı? Değil.
Hayır.
Adam aynı zamanda enerji şirketine yatırım yapıp, aynı zamanda oyun sektörüne yatırım yapıp, aynı zamanda mandıra yatırımı yapıyor olabilir.
Tabii. Tabii.
Çünkü adamın parası var. Adamın işi bu zaten. Yatırım yapmak. Şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Türkiye'de birkaç tane firma satıldı ya, işte Peak'tir, işte Gram Games ver falan filan.
Gram Games var.
Bunlar şimdi satıldılar ya yüksek paralara. Şöyle bir etki oldu baba. Bu bir tsunami etkisi. Şöyle bir şey oldu. Dediler ki abi böyle paralar varmış ya. Türkiye'de böyle paralar kazanan, satılabilen firmalar varmış.
Tabii.
Dediler zenginler. Ve hurra herkes mobil sektöre yatırım yapmak için ne kadar stüdyo varsa görüşmeye başladı. Ha, olması sevindirici mi? Çok güzel. Ama lokmacı mantığı baba bu. Lokmacı ya. Bir ara bundan bir 8 ay önce, bir sene önce bir lokmacılar çıkmıştı. İçine çikolata falan basıyorlar. Böyle bir şeyler oraya buluyorlar, şuraya sürüyorlar filan falan.
Evet, evet.
Her yerde açıldı ya lokmacı.
Evet.
Her yerde abi.
Aynen.
Birisi gitti kafe açtı. Baktılar ki kafeler doluyor. Yanına da biri kafe açtı. O da doluyor. Her yer kafe oldu abi. Oyun, mobil oyundaki terane de bu abicim. Tamam mı? Şimdi bunların realize olacak. Realize olacak derken ben şunu kastettim. Birileri batacaklar, birileri çıkacaklar. Sistem normale dönecek. Şimdi burada kafalar çok karışık. Yatırımcıların kafası çok karışık. Yatırımcının düşündüğü şey şu. Türkiye'dekileri söylüyorum. Şöyle. Kaç lira kazanacağım? 1 lira verirsem kaç lira geri kazanacağım? Ne kadar da kazanacağım? Şimdi normalde oyun sektöründeki hele mobilde hele hyper casual'da ki olay çok farklı kardeşim. Örnek hyper casual'da bir yatırım yapacaksan eğer bir kere şunu göze alman gerekiyor senin. Abi biz 15 tane, 20 tane, 30 tane oyun batıracağız. Bunu göze alman gerekiyor.
Tabii.
Çünkü hyper casual'da deneme yapman gerekiyor senin. O denemeleri yapıp batıp, denemeleri yapıp batıp, doğru target, doğru reklam, doğru reklam, deneme, deneme, doğru oyun, doğru mekanik, dene, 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 dene. Bir tanesini tutturursan o yaptığın 30 tane batan oyunu çıkartıp seni kar ettiriyor. Ama bu bir, sabır, 2, doğru reklam, 3, doğru target, 4, doğru mekanik gibi gibi birçok parametrenin, bilinmez parametrenin birleşmesiyle oluşuyor. Yani şunu da yapabilirsin.
Bir de şans var. <laughs>
15 tane denersin, 15'i de batar. Bu da olabilir. Çok fazla örneği var. Şimdi aslında şunu demeye çalışıyorum. Bunları şöyle şey anlatıp yatırımcının kafasındaki şeyi anlatmaya çalışıyorum. Yatırımcı ise şöyle düşünüyor Türkiye'de. Ne yani? Şimdi biz oyun yapıp batıp oyun yapıp batacağız mı? Evet abi. Oyun yapıp batacağız, oyun yapıp batacağız, oyun yapıp tutturacağız.
Hı hı.
Çünkü bu, yani hyper casual'dan bahsediyorum, bu dinamik böyle.
Evet.
Veya biz çok büyük bir oyun yapacağız. Amerika'da bir numaraya sokacağız. 100 milyon dolar reklam bütçem var mı abi? Sorusu geliyor.
Mesela.
Mesela orada böyle sürekli tepede tutmak için. Velhasıl kelam yatırımcı tarafında da şöyle bir manyaklık oluyor. Bir yatırımcı böyle bir işe yatırım yapmak istemiyor zaten. Eğer bir oyun projesi ise bu mobil Reklamı olduğu için, birkaç firma satıldığı için mobilde direkt başka işte VR projesiyle gitsen çok zor. AAA ile gitsen, 2A ile gitsen, strateji oyunuyla gitsen, bilmem neyle gitsen bunların hepsine yatırım olmak çok zor Türkiye'de. Ama şu sound'la gidersen abi biz Hyper Casual Studio kuracağız. 15 tane oyun deneyeceğiz. Maliyetimiz de bu dersen yatırım alma şansını yükseltiyorsun. Bu cepte.
Hı hı.
Çünkü diğerlerini bilmiyorlar, anlamıyorlar dahi.
Buna karşı en azından bir kulak dolgunluğu var.
Sadece kulak dolgunluğu var. Bir de şu anda popüler.
Tabii.
Yani bazı insanlar var, sadece şunun için yatırım yapan insanlar var. Ya ben de mobil oyunlara girdim, onlara yatırım yaptım. 100 bin dolar attım. Yani adam bunu diyebilmek için 100 bin dolar bir yere ateşliyor.
Tabii tabii.
Biz de mobil oyun stüdyosu kurduk diyebilmek için 100 bin dolar ateşliyor. Adam için bir şey değil çünkü 100 bin dolar. Oranın batıp batmaması da çok umurunda değil.
Hı.
Bir de kumar gibi. Hani şöyle düşünüyor adam. 100 bin dolar verip 100 milyon dolara neden firma satmayayım ki? Oo çok iyi. 100 bin dolar ateşliyor gibi düşünebilirsin bunu.
<laughs> Evet.
Aslında burada bir danışıklı dövüş var. Sen bir target koyuyor, bir hedef koyuyorsun. Bu tutabilir, tutmayabilir. O da bir para ateşliyor. Tutabilir, tutmayabilir abi.
Evet.
İki taraflı için de %50 bir iş.
Ama işte bu kadar küçük bir bütçede tek atımlık bir kurşun o.
Yani aslında çok az deneme yapabileceğim bir şey bu.
Neredeyse. Evet.
Velhasıl kelam Türkiye'deki yatırımcılarla, ben çok yatırımcıyla görüştüm bu arada. Genelde şöyle bir kafa gördüm abi. Bir, adamların kafasında zaten teknolojik olarak yapılamazlar var. Olmaz abi. Türkiye burası abi. Bak konuşurken hep böyle oluyor. Ne yani ben paramı şimdi şu kadar bağlayıp bu kadar bekleyeceğim mi abi? Gibi bir şey oluyor. Çünkü şuna alışmış Türkiye'deki yatırımcı. Elle tutulur, gözle görülür, ürün üretmeye alışmış. Bir, en büyük sıkıntısı bu yatırımcının. İkinci en büyük sıkıntısı da şu. Askeri ücretli adam çalıştırmaya alışmış.
Evet.
Sen bir adamı tutup bu adam doktor olur, bunu alalım, şu sistemi yazdıralım, şöyle şöyle yapalım, profesyonel gidelim ama parası neyse verelim. Bu adamın maaşı yüksek, who cares? Yeter ki bizim işimiz güzel olsun. Abi adam anlatamazsın.
Tamam.
Der ki biz niye üniversite öğrencisi almıyoruz ki? Bir yeni mezun olmuş bir adam alıp ona iş yaptırmıyoruz ki. Çünkü anlamaz yani.
Bu da mühendis, bu da mühendis.
Heh gibi bir durum oluşuyor.
<laughs>
Yani orada inanılmaz şeyler. Nasıl diyeyim sana? İnanılmaz cahiller. Bak tesadüfi şeyler olur sadece. Bir adamın bir tanesi çıkar.
Hı.
Yazılımdan anlamıyordur. Grafikten anlamıyordur. Tutar bir tane hyper casual oyun yapar. O da tutar abi.
Ukraynalı iki çocuğun yaptığı oyun neydi? Yukarıdan aşağı dönerek topla indiğimiz.
Onlar mühendis, manyak mühendis onlar sade. Onlar bizim için örnek değiller.
Tamam. Ama yani bu bahsettiğin doktoralı falan gibi hani böyle şirkette çalışıp oturup iki kişi yan yana yapıyor yani sonuçta.
Ben... Ha. Tabii ama bak mevzu şu. Orada da çok şimdi derine gider muhabbet.
Hı.
Bunu başka bir zaman konuşalım. Çünkü muhabbetin çok dışında başka şeyler anlatacağım. Şimdi sistem dağılacak.
Tamam.
Mevzu şu sade. Babacım bak her işin bir kalitesi var ve çok zeki adamlarla çalışman lazım bazı işlerde. Bazı şeyler herkes yapamaz zaten. Şimdi bazı şeyler tesadüf oluyor diye mutlak gerçek değildir. Örnek biz şimdi iki kişi seninle oturduk. Bir tane hyper casual yaptık. Yükledik. Reklam bütçemiz yok. Para kazanma şansımız var mı?
Yok.
Yok. Biz burada uzun uzun şeyi anlattık. Fear of missing out efekti burada uzun uzun anlattık. Yani bir şeyler mi kaçırıyorum korkusuyla meşhur olmuş olabilirsin sen. Yani o kanalda öyle bir etki olmuştur ki o ona söylemiştir, bu buna söylemiştir.
Hı.
Bu hesaplanabilir bir şey mi?
Değil.
Değil. Eğer öyle olsaydı, hesaplanabilir bir şey olsaydı Epic Games manyak değil ki 670 milyon dolarlık reklam yapıyor.
Tabii.
Herkes, hiç kimse şunu söylemiyor ama. Epic Games 1 nokta bilmem ne kadar milyar dolara satıldı. Tamam, reklam bütçesi ne kadar abi o sene? 670 milyon dolar. Bunu söyleyen duydun mu? Duymadın.
Duymadık.
Duymadın değil mi? 670 milyon dolar harcıyorlar oğlum reklama. Bir sene içinde.
Tabii canım, Toon Blast için işte sinemalara reklam verdiler adamlar.
Demek ki o adamlar bu başarıyı yaptılar ama bu tesadüfi olmadı.
Tabii.
Manyak bir mühendislik, manyak bir pazarlama, manyak bir olay var bu işin arkasında. Bir zeka var kardeşim. Tesadüfi olmadı bu iş. Bunu milyar dolara getirip satmak için yaptılar lan zaten bunu. Anladın mı? Bu adamlar saf adamlar değiller. Seni beni cebinden çıkartırlar. Ama mevzu şu. Bu böyle anlatılmadığı için Türkiye'de sanki böyle 3 tane şirket kurdu birisi. 2-3 tane deneme yaptı. <laughs> Anladın mı? Ulan milyar dolara sattı. Yeah! Muhabbet. <laughs> Anladın mı? Bak Peak Games satıldı. Beni 10 tane adam aradı. Bu rakam doğru mu ya diye.
Evet.
Anladın mı?
Hatırlıyorum, oyun buradaydı.
Oradan bunu anla. Adamın hafsalası almıyor. Neden? Ben bakınca çok normal bir para geliyor bana. Ama Türkiye'deki insanlara anormal geliyor. Çünkü adamın ben ne kadar reklam yaptığını biliyorum. Şimdi buradan da şu gene yatırımcının olayına bağlayacağım. Şimdi Peak Games'in başarısından sonra yatırımcı şöyle düşünüyor. Niye ben milyar dolarlık bir firma yapıp hemen çakmayayım ki bunu gibi düşünüyor.
Tabii.
Ama şöyle düşün. Şimdi bunu sen düşündün ya baba. Amerikalısı, İngiliz'i, Japonu, ondan sonra Çinlisi, tüm dünyadaki devletlerin içindeki zenginler de bunu düşünüyorlar ve çatır çatır oyun stüdyosu satın alıp kuruyorlar. Aslında senin rekabet ettiğin şey de zorlaşıyor bir yerde. Yani o challenge fazlalaşıyor.
Aynen öyle.
Şimdi yatırım yaparken o kadar inceleyip sık dokuyorlar ki Türkiye'de. Mesela hep böyle olmazlar var adamların kafasında. Hep param yanacak, param boşa gidecek gibi bir olay var. Hep diyorum ya risk sermayesi olmalı bir yerlerde. Yani bir yere sen para ateşlediğin zaman o yatırımcının çok da böyle ya önemli değil. Bu sektörde de yatırımımız olsun.
Hı hı.
Bu ekip güzelmiş, bunlara yatırım yapabilirim kafası olsun diyorum gerekiyor ya bir şeylerin gelişebilmesi için. Burada öyle olmuyor. Burada yatırımcı saf ticaret olarak bakıyor işe. Yani şunu kabul edemiyor Türkiye yatırımcısı. Abi ilk oyunda batacağız, ikinci oyunda da batacağız. 3'te çıkma şansımız var, 4'te tutturabiliriz abiyi anlatamazsın sen yatırımcıya. Bu doğru olanıdır. Ama sen bunu böyle söylersen yatırım alamazsın Türkiye'de. Bir de şöyle bir şey var. Ben sana yatırım yapacağım, kral benim oluyor. Yani senin bir hükmün yok ki.
Tabii.
Ben para vermesem sen bu işi yapabiliyor musun?
Açlıktan ölürsün köpek diyor.
<laughs> Anladın mı?
<laughs>
Sen bunu yapabiliyor musun arkadaşım? Benim param olmasa.
Evet. İşte öyle o tarz insanlar.
<laughs> Öyle olunca bu sefer adam diyor ki ben bu şirketin %70'ini alayım diyor. Bak Kore'de yatırım bakanlığı var. Kore'nin modelinde geçen gün İsa anlattı bu modeli de. Şöyle bir şey varmış abi. %30'dan çok bir şirketi satın alamıyorsun, startup'ı. İstediğin kadar para ver.
Vay be.
%30'unu alabiliyorsun şirketin. Neden?
Çünkü eğer bir işin %50'sinden fazlasını alırsan o iş o adamın işi olmuyor artık.
Evet.
Sen onu satın almış oluyorsun. O işi de satın almış, o adamı da satın almış oluyorsun. Bu sefer insan duygusal bir varlık.
Hı.
Onun o işle olan bağlantısını koparıyorsun duygusal olarak. Çünkü adam şöyle diyor. Abi benim değil ki artık bu iş, bu adamın. Bu adam parası var diye bütün işi satın aldı.
Tabii.
Ben burada artık yönetici gibi bir şeyim gibi bir kafaya giriyor.
Çalışanım o diyorsun.
Psikolojik olarak. Bak bunu söylemese de bu böyledir.
Tabii.
Onun için bunun psikolojisi olduğu için bu işlerin. Demişler ki adamlar %30'undan fazla satın alma ki adamın olsun iş. Senin olmasın. Sen yatırımcısın baba. Sen para koyuyorsun bir şeye. Bir şeyin kalkınmasına sen destek oluyorsun.
Tabii.
İşin sahibi sen değilsin para verdiğin için. Bu adam.
Motivasyon kırılır çünkü yani.
Bu adam demiş adamlar. Mantıklı.
Hı hı.
Şimdi sen gidip şimdi Türkiye'de herhangi bir yere yatırımdan söz açarsan adam şöyle diyor. Ne yani? Ben şimdi bütün parayı vereceğim ve %30'una mı sahip olacağım? Gibi. Sana böyle kaçık gibi bakıyor herif, anladın mı? <laughs> Böyle kafayı yemiş gibi bakıyor. Şimdi böyle sıkıntılar var. Şimdi bu yatırımcı tarafındaki onun için anlaşmazlık, yani onların bir kere işi bilmemesi veya diyebilir ki adam ben bu işlerden hiç anlamıyorum. Birini getireyim abi, bilir kişi getireyim desen o bilir kişi de sıkıntılı Türkiye'de. Sen kime ne anlatacaksın? Çünkü senin bilginin ölçülmesi gerekiyor ya. Onun yani bu para yüksekse tabii. Onun ölçülmesi için getireceğin adamın da senin kadar bir adam olması lazım. Yoksa havaya konuşursun.
Evet.
Yani buna bir örnek vermek gerekirse şöyle düşün. Şimdi yatırımcının parayı o kadar garanti etmesi gerekiyor ki kendi kafasında. Türk yatırımcısı için konuşuyorum. Zaten batma ihtimali yok. Zaten kafa kafaya çıkma ihtimali yok. 100 katını falan kazanma olmalı bir işte veya 1000 katını. Şimdi böyle olunca parayı verirken adam sürekli böyle veriyor, tamam mı?
Eli titriyor.
Yani 50 tane cezai şart, 50 tane bilmem ne falan filan veya senin şirketine çökmeye çalışıyor bir yerden sonra. Atıyorum sen şirket sözleşmesine tarafların eşit şekilde imzası olmazsa, yani anlaşarak imza atıp onaylamazlarsa sermaye arttırımı yapılamaz gibi maddeler koymazsan 2 gün sonra senin 10 milyon dolar sermayeyi koyup bütün her şeyi alabilirler gibi şeyler var.
Tabii.
Yani böyle sürekli bir senin kafanda da şey oluyor yatırımcıya karşı. Ya bunlar beni öpecek mi acaba?
<laughs> Bir arkayı böyle bir kollama derdi oluyor yani.
Şey <laughs> kollayayım oluyor. Yani onun için avukatın düzgün olmalı filan falan.
Evet.
Şimdi velhasıl kelam yatırım tarafında yatırımcı bu işe hep şu kafayla bakıyor. Abi %100'se geleyim ben.
Evet.
%99'sa bile gelmem. Veya hep şöyle eleştiri oluyor. Tamam güzel de bu riskli abi. Sen niye böyle bir şey yapmak istiyorsun ki? Çok riskli bu. Gibi bir şey oluyor. Daha böyle garanti yok mu abi bir development falan? Ya baba karpuz satmıyoruz bir yerde. En garanti iş bile batar. Oyun işinde. Bak oyun işinde öyle bir mekaniktir ki abi. Dersin ki ya %100 tutacak ya.
Evet.
Yaparsın batarsın abi. Eğer böyle olsaydı, bu %100 garanti olsaydı Electronic Arts, Ubisoft, Konami, Capcom, Bunlar %100 başarıyla oyun tuttururlardı. Battıkları tonla oyun var.
Her yıl %100, 500 büyüyerek devam ederlerdi.
Devam ederlerdi değil mi? Ve bu işin piri mi bu adamlar? Hani bunlara laf söyleyebilir miyiz biz?
Tabii canım.
Hani yok oğlum bunlar mekanik yapmayı bilmiyor. Cahil adamlar bunlar. 3-5 şansı oyun yapıyorlar diyebilir miyiz? Diyemeyiz değil mi?
İmkanı yok.
Adam yani bilerek yapıyor. Bütün her şeyi ölçerek, ölçerek, ölçerek yapıyor.
Tabii.
Ona rağmen batıyor.
Ya EA'in en son işte sadece pazar araştırmasına, o da bir aylık pazar araştırmasına kaç 250 milyon dolar mı ne harcamışlardı?
Hı hı. Hı hı. Doğrudur.
Ve yani FIFA yapıyor adam, Battlefield yapıyor, zaten satacak.
Evet.
Bunun daha pazar araştırması olur mu dersin?
Tabii tabii.
Değil mi? Ama yapıyor işte.
Velhasıl kelam yatırımcı tarafındaki sıkıntı da şu. Hiçbir şekilde yatırımcı doğru şekilde olaya bakamıyor Türkiye'de. Bu her iş için geçerli. Her yazılım, oyun veya teknoloji girişim işinde Türkiye'de zaten yatırımcı bulmak çok zor baba. Örnek vereyim bir tane. Mesela şu konuda bir yatırımcı bulabilir misin? Abi biz diyelim ki 100 kişilik bir ekip kuracağız.
Hı.
Bu 100 kişilik ekibin de CV'si mükemmel. Boston Dynamics'e rakip olacağız ya. Ve bu işi yapan Amerika'da da 3-5 tane adam geldi Türkiye'ye. Boston Dynamics'e rakip bir robot, yani humanoid veya android neyse. Bundan yapacağız. Denemeye başlayalım. Şimdiden Ar-Ge yapacağız bu işle ilgili. Bir şirket kuralım abi, yatırım yapın desem. Kim yatırım yapar Türkiye'de? Hiç kimse.
Yani bunun 10 yıla 15 yıla bile para kazanıp kazanamayacağı belli olmadığı için.
Belli değil. Boston Dynamics ama dünyanın en çok yatırım alan şirketlerinden biri. Ne yapıyor abi?
Evet.
Ürün mü satıyor bu adam? Satmıyor. İşte burada şu devreye giriyor.
Yeni başladı. <laughs>
Mantalite devreye giriyor babacığım burada. Burada paranın bir esprisi yok. Aslında okumuşluğun bir esprisi yok. Amerika görmenin bir esprisi yok. Yok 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 yok. Bir de yatırımcının şunu istemesi gerekiyor. Abi Türkiye'de bir şeyler üretilsin. Bak bunu istemesi gerekiyor en başında. Böyle bir vizyonu olmalı. Yani şöyle demeli adam. Tamam oyundan para kazanalım. Olmazsa olmaz. Zaten ne diyorum hep? Ticari iştir bunlar.
Tabii.
Bu cepte. Ama şu da olmalı. Abi biz buradan yapalım ya. Yapalım evet abi, burada çok akıllı çocuklar var. Çok iyi mühendisler var. Manyak çılgın adamlar var. Bunları toplayalım abi. Biz de yapalım ya. Nın olması gerekiyor. Yani maalesef maalesef zenginimiz çok kro babacım ya. Çok kro yani. Yani yakacakları 100 dolarları bile yok ya bir Ar-Ge'ye. Anladın mı? Ar-Ge'ye yok ya. Bak her şeye var. Ar-Ge kelimesini süslü toplantılarda, böyle iş adamları toplantılarında bilmem ne de Ar-Ge, inovasyon bilmem ne falan filan konuşuyorlar da konuşuyorlar, konuşuyorlar da konuşuyorlar. En nihayetinde bakıyorsun hiçbir Ar-Ge yapılmıyor. Yani araştırma, geliştirme. Ya yani araştırma da yok, geliştirme de yok.
Evet.
Şimdi böyle olunca işte sen de oyun gibi bir alanda Ar-Ge'nin ortada durduğu, yani şöyle düşün, mekaniği ben biliyor muyum şu anda oyun yapacağım? Bilmiyorum. Oturup sallarım ama şu an bir mekanik denerim.
Hı hı.
O sallarken de bir ton araştırma geliştirme yaparım. O mekaniği iyileştiririm, araştırırım, düşünürüm, makale okurum bilmem ne. Zaten bu bir Ar-Ge.
Tabii.
Şimdi bunu anlayamıyor adamlar.
Yani Ar-Ge'nin bir anlamı da şu. Ben buna baktım. Her tarafından baktım. Şöyle çevirdim, böyle evirdim. Olmuyor.
Evet.
Bunu anlamak da bir Ar-Ge.
Evet. Olmayabilir, değil mi? Mesela mekaniği denedim.
Olmadığını anlamak da önemli bir şey.
Abi bu mekanik olmadı.
Evet.
Denedim. Anladın mı? Bu da bir argü.
Bundan vazgeçtik, yeni bir tane deneyelim.
Deneyelim.
Demek de bir Ar-Ge aslında ama işte bu hiç gözükmüyor.
Evet. Evet. İşte bu hiç gözükmüyor.
Başarısızlıkmış gibi adlediliyor.
Ha, aynen öyle. Çok büyük bir başarısızlık olarak görülüyor. Türkiye'de çünkü şey de var, böyle bir eziklik de var. Hani bir şeyi kötü yapamama korkusu var Türkiye'de.
Evet.
Tamam mı? Yap oğlum, kötü yap ya. Sonra o kötü yaptığına bak. Bunu daha iyi de nasıl yaparım? Nerede hata yaptım ben? Onun için çocuklara diyorum ya, hep proje yapın çocuklar. Kötü. Yani ilk yapacağınız projeler dünyanın en iyi projesi olmayacak. Babacığım yapacak bir şey yok.
Tabii.
Herkes bu yoldan geçiyor. Mükemmel olmayacak ilk projen. Yap. Sonra bak projeye. Abi şuralarda hata yaptık ya de. Bir tane daha yap. Sonra de ki bak bunda da buralarda hata yaptık. Şurada ticari hata yaptık. Burada reklam hatası yaptık. Burada bilmem ne hatası yaptık. Öğren. Çünkü böyle öğreniliyor. Kimse gelip sana gökten zembille bilgi indirmeyecek. Yani dururken böyle
<laughs>
dünyanın en iyi pazarlamasını yapacağız şimdi deyip yapamazsın yani, anladın mı?
Aynı o kung fu olmuyor yani bir anda.
<laughs> Hani o olmuyor.
<laughs>
Hani nereye kablo sokarlarsa soksunlar. Olmuyor yani, anladın mı? Olmuyor. Büyük bir aydınlanma olmayacak yani. Onun için çalışarak olur bu ve düşe kalka olur. Bunu göze almak gerekiyor. Hem yatırım tarafında hem de bizim tarafta. Durum budur kardeş.
Evet. İyi toparladık bence.
Yeter bence. Ben konuşasım var da şimdi geçirmeyeyim bir yerlere, kalsın.
<laughs> Zaten vura vura geçtin yine. Bakalım nasıl olacak.
Kalsın yeter. Sonra bana çok kızıyorlar sonra.
<laughs> Evet.
Evet.
Ömer gerekli yerleri buradan kırparsın artık. Abi şimdi bu programı da kapatmadan bu bölümü. Bilir kişi getiriyorlar, o da bilmiyor bir şey dedin ya.
Evet.
Ya da anlamıyor zaten.
Evet.
O level'da değil.
Ya o abi bu Türkiye'de olan bir şey ya bu. Yani şöyle Nasrettin Hoca'nın hikayesi var ya, damdan düşmüş.
Hı.
Hocam doktor doktor demişler. Yok yok doktor getirmeyin, bana damdan düşen birini getirin demiş. Derdim onu anlatayım, <laughs> anladın mı? Yani bunun gibi abi. Şimdi Türkiye'de bir şeylerin bilir kişisi olmak için bir şey bilmeye gerek yok. Bak manyaklığa bak. <laughs> Bir şey bilmene gerek yok. Ağzının laf yapması yeterli abi. Senin hiçbir mücadele yapmana gerek yok.
Çünkü o bilir kişinin de onu bildiğini bilecek insan yok yani.
<laughs> İnsan yok ha?
<laughs>
Aynen, onu test edemiyorsun.
Evet yani.
Anladın mı? O bir yerlerde nam yapmışsa bilir kişi olarak o bilir kişi oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Tamam mı? Böyle bir manyaklık var.
Bunlar da böyle genelde parayla gidip sertifika alan insanlar oluyor.
Evet.
Oraya da bir sonraki bölümde bu bir projeyi yaparken önümüze çıkan 5 büyük hatadan biri olarak
Evet. Yani bak şu abicim, şöyle düşünebilirsin. Bak çok basit bir şeyi var. Hani bilir kişi üzerinden değil de öğrenilmiş cahilliği konuşmamız gerekiyor.
ondan bahsedecektim ben de.
Bu manyakça bir şey abi. Bak bunu Türkiye'de var ya her yerde görüyorum ya.
Evet.
Papağan gibi herkes aynı şeyleri tekrar ediyor. Papağan gibi.
Tekrar edenlere bakıyorum. Bir şey yapmışlar mı? Hiçbir şey yapmamışlar. Bak hiç. Yani atıyorum adam bir şey Unreal hakkında konuşuyor. Unreal kullanmamış. Unity hakkında konuşuyor. Unity kullanmamış. Kıyas yapıyor. İkisinin de ne olduğunu bilmiyor.
Ben suyu daha iyi yapıyorum diyor.
Adam AAA oyundan bahsediyor. AAA oyun yapmamış. 2A'den bahsediyor. 2A oyun yapmamış. Yani mücadeleyi bilmiyor.
Evet.
Oradaki sistemin nasıl olduğunu bilmiyor. Bir development'tan bahsediyor. O development'ın ne olduğunu bilmiyor. Ama dayandırdığı bir yerler var. O yerleri söyleyeceğim.
Güzel.
Tamam ve onların da hikaye olduğunu anlatacağım burada. Tek tek anlatacağım. Bak böyle böyle örnekler var hikaye. Böyle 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 hikaye.
<laughs>
Şu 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 makaleler var. Komplesi çöp.
Çünkü evet, insanlar bunlardan bir şey öğrendiklerini zannediyorlar ama yanlış şeyler öğreniyorlar.
Evet.
Öğreniliyor ama bunlar işlerine yaramayacak şeyler.
Hiçbir işine yaramayacağı bir ton bilgi bildiğini zannediyor.
Bunları konuşalım.
Halbuki bu bilgi ayak bağı. Yani öğrenmesen daha iyi.
<laughs> Evet.
Anladın mı? Kafanı meşgul etme.
Seni sürekli geride tutuyor. Geçen de şu izlediğimiz Muay Thai'ci bacağına bağlamışlar ya tekme atarken.
Evet.
Onun gibi bir şey attırmıyor yani o tekmeyi.
Evet. Attırmıyor. Aynen öyle. Durum bu baba.
Evet. Destekçilerimiz burada akıyor. Teşekkürler destekleriniz için. Bu videoya da beğenilerinizi, yorumlarınızı atmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.